Ne kırıyorsun? Ama çok ezdin.
Öyle
Çok ezdin.
Parmağına yapıyor ya.
Bunlar ne?
Çam fıstığı.
Ha, çam fıstığı çiğ. Bahçemizde seramızı gösterelim bakalım. Bunlar da kozanaklar. Çam fıstığının kozanakları. Seramızda, bahçemizde bu. Buradan domatesler, biberler yukarı doğru tırmanıyor iplerden. Çok güzel damla sulama sistemi de var.
Baba, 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 baba dedi.
Kenarda. Nereydi diyorsun? Yok, buraya bakalım, bahçeye bakalım, gel.
Baba,
He, bakıyorum kızım. Bakıyorum kızım.
dede, ma, ba, ba,
Hava ısınıyor ama seramızda bu.
baba,
İçeride salatalıklar.
baba,
Diğer yetiştirilen bütün ürünler var.
baba, ma,
Evet, evet. Evet, bahçeye kızım. Sulama sistemi.
baba, ma, e, ma, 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 I, bo.
Efendim kızım. Ha, öyle mi? Evet, ayakkabı kirlenmiş kızım. Domatesler.
Baba, baba,
Soğanlar. Evet, onlar ne kızım?
ma,
Mama mı?
no, ma, kaka,
Bu da arabanın arkasındaki demirler gibi. Ama işlevli.
baba,
Gayet de güzel. Limon ağacı. Ne o kızım?
ma, ba, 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 ma, up, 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 up,
Ha? Bu ne kızım? Limon mu bu?
ma, bi, ma,
Bak büyüğü var, küçüğü de var burada, baby'si. Burada baby limon da var. Evet, baby limon da var orada kızım. Baby limon.
ma, ma,
Her taraf damlama sulama.
ma, do, ma, ma, a, b, u, a, i, a,
Kenarlarda asmalar. Aa. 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 Sen sayı saymayı biliyor musun?
ma,
Bak.
d, d, ma, d, g,
Magigo. Evet, Magigo.
ma, g, g,
Gel gidelim annenin yanına. Bu ne ağacıymış? Kızım bu ne ağacı? Ah. Bu ne ağacı be? Allah.
ma, g,
Yazın kanı.
a.
Hı.
Ma.
Evet, evet. Borular döşeli kızım.
Baba.
Evet.
Ma.
Au. Üzümler bu sene iyi verecek galiba.
Baba.
Efendim bebişim.
Baba.
Efendim bebişim.
B B A
Evet, evet. Evet kızım.
B M A.
Soğanlar, domatesler, salatalıklar, kıvırcıklar, maydanozlar. Evet, demirlerine bakın. Harika. Asmalar boydan boya. Efendim bebişim. Hadi gidelim annenin yanına. Hadi bakalım bebişim.